Yani Galatasaray'ın Bakasetas'a talip olduğu şeklinde de söylentiler var. Yine buna doğrulatılamamış bir haber. Ulusal medyada çıkan bir haber. Ben bunun çok doğru olacağını düşünmüyorum. Yani Galatasaray'ın şu anda Bakasetas'ı alması için çok önemli bir gerekçesi olduğu kanaatinde değilim. Bunun sadece menajerler vasıtasıyla yapılmış, gündeme getirilmiş bir haber olduğunu düşünüyorum. Bence Bakasetas Beşiktaş ya da Panathinaikos'a daha yakın. Ha, Türk futbolunda yani denge gözetmeyen, anlık kararlar veren, plan programları plan ve programa göre hareket etmek yerine anlık çıkışlarla hareket eden yönetici profilleri Türkiye'de olduğu için bir anda bakarsınız Bakasetas Galatasaray yolunda tutmuş olabilir. Buna da bir şey diyemem. Yani ille de olmaz demiyorum ama ben Galatasaray'ın bu kadar kaliteli kadrosu ve şu anda bile devre arasında bile kaliteli 1-2 oyuncu takviyesi düşündüğü noktada bu kadar geniş ve kalabalık bir kadroda Bakasetas'ı düşüneceği açıkçası çok gerçekçi gelmiyor bana. Galatasaray'ın Bakasetas'a ihtiyacı olduğunu, yani elzem derecede ihtiyacı olduğunu da açıkçası düşünmüyorum. Bence Bakasetas Beşiktaş ya da Yunan takımına Panathinaikos'a gitme ihtimali daha yüksek. Ya da şu ana kadar belki zikredilmeyen Avrupa'dan başka bir takım olabilir. Mesela İtalya Ligi gibi. Bunu zamanla bekleyip göreceğiz. Fakat Galatasaray ihtimalini konuşulan transfer takımlar transferinde, bu oyuncunun transferinde konuşulan takımlar içerisinde böyle bir ihtimalin en az olacağı takımın Galatasaray olduğunu düşünüyorum.